Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyur.
<laughs> Buyurayım kardeşim. Hele bundan bana olur bakayım bir tabak. Sabahtan beri bir o yandan bir bu yandan acıktık da.
Buyur.
Mis gibi kokayım mübarek. Ellerine sağlık, pek güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sen ne satıyorsun böyle? Işıklı, boynuz gibi hiçbir şeye benzemiyor.
Ha bunu, ha böyle kafalarına takıyorlar, şeytan oluyorlar.
Tövbe tövbe. Ya satacak başka şey bulamadın mı sen ha? Gece yarısı şeytanları başımıza topluyorsun. Ha, çıkar onu başından.
Ne edeyim kardeşim? Ha bu aralar, ha bunlar çok iyi gidiyor. Evde 10 boğaz, ha bu malların satışını bekliyor.
Karadeniz'densin.
He? Nereden bildin sen onu? Trabzon, Sürmene. Sen nereyesin?
Ağrı, Doğu Beyazıt.
Çok oldu mu Celali?
Çok değil. İşte 3-4 ay. Biz de uğraşıp duruyoruz. Ben gelmek istemedim. Çünkü olacakları biliyordum. Ekmek aslanın ağzında.
Hangimiz buraya bayılarak geldik de ha? Ekmek parası işte. Mardin'de deniz ne gezer? Ama İstanbul'da ne kadar midyeci varsa neredeyse hepsi bizim oralı.
Dede, ben bir arkadaşı gördüm, hemen geliyorum, oldu.
Ne haber güzelim? Nereye böyle? Nereye böyle?
Rahat bırakın lan kızı.
Sana ne lan? Yengenle ne aramıza giriyorsun?
Oğlum kızı bırakın lan!
Benim torun bu.
Bas git işine.
Yürü yürü yürü.
Ya eksik olmayın. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Malik.
Dede, Nazım amcanın kızı Mina. Onu bu halde bırakmayayım, eve götüreyim ha.
Oğlum, Malik, al oğlum şunu. Taksiyle gidin. Arabayı ben getiririm eve.
Oldu dede. Gel.
Eh be Mina. Hadi ne vardı bu kadar içecek? Gecenin bu saatinde tek başına. Ya yazık günah değil mi sana? Yarın kim bilir ne halde kalkacaksın. Ya bir kustursa mıydım acaba sana ya?
Aman birader, arabayı çekeyim isterseniz kenara, orada kussun. Arabayı batırmasın canım be.
Yok yok abi sen devam et.
Tamam.
Peki, teşekkür ederim. Alo. Ha, iyi geceler. Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim. Ben Mina'nın babasıyım. Henüz gelmedi de bir bilginiz var mı diye. Tamam peki. Teşekkür ederim kızım. İnşallah Mina'dır. Kızım.
Ya kusura kalma Nazım amca. Bizim pilav tezgahının oradaydı. Bu halde görünce getireyim dedim.
Sağ ol Malik, teşekkür ederim. Kızım iyi misin? Ha, ver.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, sağ ol Malik. Ah be kızım be, ah be kızım be.
Ulan yarım porsiyon ne işin var sen burada? Bakma havalı havalı da cevap ver. Ayağımın altına almayayım seni.
Sana ne lan?
Lan bana bak. Mina'ya hele bir konuş. Senin gırtlağını sökerim, anladın?